Ben her zaman taşıyanın da taşınanların da memnun olacağı bir kent sözü vermiştim. Bu konuda 5 yıl süresince taksici esnafımızın da halkımızın da haklarını korumaya çalıştım. Türk turizminin tarımın başkenti Antalya'mızla ilgili birçok çalışmaları tüm sivil toplum örgütleri odalarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Bugün de bu imza protokolü Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nden almış olduğumuz kararla Antalya'da bulunan taksici kardeşlerimizin sağlığı, can güvenliği için bir taraftan da taşıdığı yolcularımız için yaklaşık 17-18 milyona yakın yabancı ve kısacası 25-26 milyona ev sahipliği yapan Antalya'mızda hem taksicilerimizin korunması, can güvenliği ile ilgili hem de taksi kullanan vatandaşlarımızın daha huzurlu, güvenli bir şekilde taksici kardeşlerimizin taşımasına da destek olmak amacıyla esnafımıza da bir şekilde destek olmuş olacağız ve taksicilerimize bu kamera sistemini ücretsiz taktırıyoruz. Bu konuda Şoförler Odası Başkanımız Mehmet Ali Alkan'a ve yönetim kuruluna, arkadaşlarına, ekibine teşekkür ediyorum. Şoför dostu Muhittin Böcek olarak da taksici kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum.
Yerli ve yabancı vatandaşa hizmet veriyoruz. Ama bu hizmeti verirken bir takım sıkıntıları vardı. İçişleri Bakanlığı gereği zaruri olan kamerayla ilgili, çünkü maddi açıdan da bir külfiyet söz konusuydu. Başkanımızla görüşerek 2 yıl reklam bedeli karşılığı Antalya'daki Gazipaşa'dan Kaş'a kadar 6615 tane ticari taksiye kamera ve panik butonu sistemi, taksimetre sistemi, komple sistemi 7/24 365 gün 30 gün kayıt tutabilen bir sistemi getirmiş oluyoruz. Katkılarından dolayı başta başkanımıza, ekibine, meclisine çok çok teşekkür ediyoruz. Antalya'daki taksici esnaf olarak şükranlarımızı arz ediyoruz. Birçok ildeki oda başkanları beni arıyor. Meclis kararını gönderiyorum. Nasıl bir çalışma yaptığımızı anlatıyorum. Bu konuda da gerçekten bize öncülük ettiğiniz için bir abimiz olarak, yani bir eski meslektaşımız, bir abimiz olarak çok teşekkür ediyorum şoför dostu olarak başkanım.
Şoför dostu olarak teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol başkanım.